Öncelikle herkese merhabalar. Bugün konumuz global hayatta, iş dünyası ve biz HR profesyonelleri açısından da önemini asla kaybetmeyecek olan yetenek yönetimi ile ilgili. Bu doğrultuda bugün sevgili Gökçe ile birlikte yetenekli çalışanların değerli, taklit edilemeyen ve üreten iş gücü olduğunun farkına varan organizasyonlar için kuruma özelleştirilmiş yeteneğin tanımı üzerinde sohbet ediyor olacağız. Konumuzla ilgili olarak günümüz rekabet koşullarının artması yetenekli çalışanların kuruma çekilmesinde ve aynı zamanda bağlılıklarını da paralelde arttırmakta bizleri zorunlu kılmış durumda. Bu doğrultuda sence kuruma özelleştirilmiş yetenek ne demektir? Önce bir buradan başlayalım istersen. Daha sonrasında yetenekli profilleri markaya, kuruma göre mi değişkenlik gösterir? Yoksa yetenek her koşulda yetenek midir? Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Bir de onu dinlemek isterim senden.
Peki kuruma özelleşmiş yetenekten başlayalım. Yetenek dediğin gibi birçok iş profesyonelinin radarında olan bir bileşen ve hep genç kalan bir tanım. Şimdi kuruma özelleştirilmiş yetenekte ve organizasyonun belirli amaçlarına uygun olarak tabii ki yeteneklerin ihtiyaca göre şekillenmesi, tanımlanması, seçilip geliştirilmesi aşamasından, sürecinden bahsediyoruz. Bu tanımlanıyor ve ihtiyaca uygun yeteneğin profili aslında hani bir personası çıkarılıyor. Ve bunun üzerine içerideki analizi veya dışarıdaki arayışı başlıyor. Bu süreç hani kurumun hedeflerine ulaşması için hangi yeteneklere ihtiyaç duyduğuyla başlayıp belli pozisyonlarda hangi özelliklerin, becerilerin, davranışların gerektiğini tanımlayıp devam ediyor. Yani aslında kurumlar için bu mükemmele yakın uyumda çalışanı bulma ve uzun vadeli baktığında da başarısını garanti etme süreci aslında.
Hı hı, hı hı. Böyle düşündüğümüzde de aslında yaşayan ve sürekli gelişime uyum sağlayan, adapte olan çok iyi örnekler de var, değil mi?
Var, aynen var. Hem lokalde hem globalde.
Hı hı.
Bu süreci çok iyi yöneten firmalar var. Yani bu teknoloji alanındaki startuplar, unicornlar, yetenekleriyle devleşen firmalar var. Uluslararası alanda yayılan. Ama konuyla ilgili ben de ilk canlanan Apple oldu aslında. Biliyoruz ki mükemmel tasarım ve mükemmel kullanıcı deneyimi konusunda uzmanlaşmış durumda.
Aslında sektörden bağımsız yeni çağda yeniliğe, gelişime, sürdürülebilirliğe olan ihtiyaç da kurumların geleceği için de büyük önem kazandı. Hızla değişen ve belirsizlikle birlikte evrilen bu faktörlere de ayak uydurabilmek için yetenek çok büyük önem arz etti.
Hı hı.
Şimdi buradan yola çıkarak özelleştirilmiş yetenek diyoruz. Bu konunun kurumun faaliyet gösterdiği sektöre göre farklılaştığı örnekleri de aynı zamanda görüyoruz diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
Evet, sektöre göre de değişen ihtiyaçlarla birlikte o da farklılaşıyor. Örneğin bildiğimiz gibi finans sektöründe daha analitik düşünce tarzına, finansal verileri analiz etme, yorumlama becerilerine sahip olmayı bekliyoruz. Ya da işte teknoloji çalışanları sektöründeki çalışanlara baktığımızda daha inovasyona ve sürekli öğrenmeye açık olmalarını bekliyoruz ki teknik becerilerini güncel tutsunlar. Tabii aynı sektördeki her marka için tek tip bir yetenek ihtiyacından da bahsedemeyiz elbet. Yani aynı sektörde ve kulvarda olup benzer pozisyonlar için aslında bambaşka yeteneklere, farklı yeteneklere ihtiyaç duyabiliyoruz. Mesela tasarımcı pozisyonlarına baktığımızda tek bir tanımdan bahsetmek çok zor. Yani her marka bulunduğu sektörde kendi özünde kendine özgü yetenek profillerini oluşturabilir.
Anlattıklarından şunu duyuyorum. Yetenekli çalışanlar işletmeler için stratejik bir mücadele odağı haline geldi. Hani bu doğrultuda da yetenek yönetimi uygulamalarına da daha önem vermeye başladı kurumlar. Odak alanlarında tutmaya başladılar. Bu kapsamda da kurumların hedefleri doğrultusunda yetenek arayışlarını nasıl tanımlıyorlar? Sana göre hani odaklarında neler var? Bunu da bir dinleyebilir miyiz senden?
Ya, ben yeteneğin aslında yaratıcılıkla buluştuğu taraftan bakayım. Burada yetkinlik kriterlerinin ve tanımlarının aslında biraz dışına taşmalı, biraz farklı kombinasyona açık olmalıyız belki. Örneğin hani bir satış uzmanından temelde olması beklenen nedir? Müzakere becerisi, işte ikna yeteneği, iletişim gücü gibi bir arada olması gerekiyor bu gibi faktörlerin, becerilerin. Ama kurum hedeflerini denkleme aldığımızda durum değişebiliyor, çeşitlenebiliyor. Hele ki daha kendine özgü niş bir sektörde olan bir markadan bahsediyorsak. Yani burada yeteneğin profilini pazarlamadaki persona yaratma gibi daha kişisel bir yaklaşımla almak lazım.
Hı hı.
Ki günümüzde markaların daha bir kişiliğe bürünmeye, bir karakter kazanmaya çalıştığı, kişilerin de markalaşmaya çalıştığı mevcut durumda bu kişisel taraftan yaklaşmak bana daha doğru geliyor.
Hı hı, hı hı. Biz bu yetenekleri senin bahsettiğin şekilde tanımladık. Değişen koşulları da göz önünde bulundurduğumuzda nasıl ayırt edeceğiz ve nasıl değerlendireceğiz ve aynı zamanda nasıl geliştireceğiz?
Evet, bunun için tabii yine Önce bunun için sorular beliriyor. Bu tanımlama öncesinde bir kişi bir yetenek mi, bana göre bir yetenek mi gibi. Şimdi temel konumuz insan. Yapıların ihtiyaçları elbet değişiyor. Belki bu ihtiyaçlara cevap verecek yeteneklerin önce ihtiyaçlarını tanımlamayla başlamalı. Yani bu yeteneği nerede bulurum, nerede ararım, nasıl kendime çekerim ve yanımda tutarım? İçeride zaten benimle olanları nasıl fark ederim ve parlamalarına yardımcı olurum? Bu sorularla birlikte kurumlar artık yeteneği de insan merkezinde tutan, merkeze koyan yapılara dönüşüyor, evriliyor ve süreçlerini de bu yönde tasarlıyor. Şimdi hacimden bağımsız olarak daha startup ruhuna yaklaşarak yeteneğe alan açıp fırsat penceresi yaratmalı burada. Esnekliğe belki en çok ihtiyacı olan profiller çünkü bir noktada özgür bırakmalı. Burada Rosa Luxemburg'un lafı aklıma geliyor, sözü. Gerçek özgürlük kişi ancak başka türlü düşünme, konuşma ve eylemde bulunma cesaretine sahipse olur. Günümüzde ne mutlu ki esenlik uygulamalarının öneminden bahsediyoruz ve uygulamaları kullanıyoruz. Ve aslında bu başka türlü düşünme cesareti ve bu hani kendi keşfetme hali iyi olmak hali kadar önemli. Çalışanın amacıyla kurumun stratejik hedefleri de burada kesişiyorsa o aranan tamamlanmaya büyük oranda kavuşuluyor. Yani bu hep tartışmalıdır ama yetenek insan canlısına doğuştan var ve içsel dinamiklerle kendini gösterip kişiye bir anlamda karakteristik özelliklerini de kazandıran ve geliştirilen bir niteliği var bir noktada. Burada benim tam bu noktada organizasyonumun tam da ihtiyacı olan, bulunduğu sektörün dinamiklerine karşılık gelen profilini tanımlayamadan aslında zaten onu fark edemem ve bu anlam arayışında da ona destek olamam.
Hı hı, hı hı. Haklısın. Yani aslına bakacak olursak sosyal ve psikolojik yaşamın çok değişkenli etmenlerinden de oluşmasıyla birlikte belirsizliğin bu kadar bu denli hayatımızda baskın olduğu günümüzde yeteneğin ve şirketin de geleceğe bakışında ve anlam arayışında yeteneği koruma ve pozisyona uygunluğunu, kuruma özel oluş halini değerlendirirken de büyük çaba sarf ediyoruz. Peki doğru kuruma özel yeteneği bulurken hangi yöntemleri kullanırız? Alet çantamızdaki hangi materyalleri seçer ve değerlendiririz?
Kuruma uygunluğunu ölçmede tabii ki birçok bilimsel yöntemler var. Yani, ama bunlar tek başına uygulanmasının haricinde yanında aslında yani bu zihinsel yetenek testleri, simülasyonlar, performans verileri gibi bu bilimsel yöntemler tek başına yeterli olmayabilir. Burada çünkü başka değişkenler var ölçeyemediğimiz bir özellikle de yine yaratıcı yetenek tarafında. Bu bağlantıyı görebilmek için kurum yöneticilerinden aslında bu değerlendirme aşamasında insan odaklılığı ön planda tutmaları beklenebilir. Yeteneğin, yaratıcılığın ortaya konabileceği bu özgür ortamın sağlanması, bu işi yapan ve yaptırandan ziyade aslında yöneticilerin bu ekip üyeleriyle birebir koçluk yöntemleriyle çalışma yapıp öz keşif yolculuğuna destek olması hem kişilerin hem kurumun hayatını geliştirecek bir yol olacak aslında. Yani burada bahsettiğimiz yetenek kendisinden beklenen çıktının yönlendirilmemiş, yani sınırlandırılmamış daha doğrusu olanı. Dediğim gibi yaratıcılıkla buluşan yerinden baktığımızda biz bir sonuç, hani başarılı bir sonuç bekliyoruz. Ancak bazen farkında olmadan bu başarı kabulünü, yani daha doğrusu sonucu biraz kısıtlayabiliyoruz. Ama beklentimizin, düşüncelerimizin ötesinde sonuçlar almamız da mümkün aslında. Bunun için de yani cevap anahtarı oluşturmuş bir sınav gibi belli sonuçları sadece geçerli kabul etme yanılgısına düşmemeli aslında. Yani demem o ki o yaratıcı yeteneklere, fikirlere alan açmak gerekir ki onları gerçekten değerlendirebilelim.
Hı hı. Bu doğrultuda aslına bakacak olursak şimdi kurum kültürü diyoruz. Peki kurum kültürü yetenek profilini nasıl etkiler sence? Yani kültürle ilgili şirketin kültürüyle yeteneğin arasında nasıl bir ilişki vardır?
Kurumun kültürü hem içerideki hem kurum dışındaki, yani kurumla bağlantıdaki herkesin aslında arasındaki iletişim ve etkileşimle şekillenen bir algı bütünü baktığımızda tanım olarak. Bu ortak algılama da daha sonra sorunların çözülme tarzlarını, iş yapma yöntemlerini, işte iletişim kurma biçimlerini yaratıyor. Burada bunlar kurum çalışanlarının da davranışlarını etkilediği gibi bir noktada aslında bu ekosistemde süreklilikle kurumu etkiliyor. Dolayısıyla bu etkileşim içinde, yani yeteneğiyle hizalanmış bir kurum kültürü varsa Bu noktada kurum kendi yeteneklerini kendi hedeflerine doğru çekiştirmek yerine, sürüklemek yerine kolaylıkla rehberlik edip yönlendirebilir.
Hı hı hı. O zaman kurum kültürünün oluşturduğu ortak anlayış ve davranış kalıpları sosyal kontrolü de kendiliğinden getiriyor diye düşünebiliriz diye anlıyorum senin bahsettiklerinden. Eğer yetenek ve kurum arasında doğru bir eşleşme varsa çalışan aslında davranışlarını kendi hür iradesiyle düzenlediği, bulunduğu kuruma uyumlu olduğunu düşündüğü ve hissettiği ve paralelinde de potansiyelini performansa dönüştürerek ortaya koyduğu, iş çıktılarıyla şirkete de değer sağladığı bir iklim içinde yer alıyor.
Hı hı. Evet, evet,
Böyle baktığımızda da kurum kültürüne özgü yeteneği belirli personalarda oluşturarak tanımlamış oluyoruz.
aynen.
Senin de ilk bahsettiğin gibi. Doğru anlıyorum değil mi?
Doğrudur.
Hı hı.
Katılıyorum.
Böyle de baktığımızda aslına bakacak olursak söz konusu yetenek nasıl bir kişi ve benim organizasyonumun çatısı altında benim değerlerimle birlikte nasıl bir çalışan olarak hayatını devam ettirecek, kendi anlam arayışında kurumla arasında hangi noktalarda çalışanla şirketin yolları kesişecek, potansiyelini ve elbette paralelinde performansını ne şekilde gösterebilecek ya da yetkinlik setinden hangi öncelikli şirket yetkinliklerine sahip ve nasıl bunları geliştirecek, ilgi alanında motivasyon merkezinde neler var gibi hep bunlar gündem noktası halinde odağımızda olacak.
Aynen ve bu sorularda da aslında hani kültürümle örtüşen yönleri, kesim noktalarını bulduğumda birbirini pozitif etkileyen bir yapıya dönüşüyor ve bu hani aidiyet dahil birçok noktaya değinip güzel gelişmelere yol açıyor.
Hı hı.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Gökçe. Çok keyifli ve hiç anlamadan geçen bir zaman dilimiydi.
<chuckles>
Eskimeyecek, yaşlanmayacak bir odak yetenek yönetimi. Kıymetli paylaşımların için çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de çok keyif aldım.
Öyleyse.